Şimdi sizlere tanıtacağımız cihaz, metalografi alanında yaklaşık yüz elli yıldır faaliyet gösteren dünya lideri Ströels firmasının üretmiş olduğu tegramin, otomatik zımparalama ve parlatma cihazıdır. Tegramin serisinin iki yüz milimetre disk kapasiteli tegramin yirmi, iki yüz elli milimetre disk kapasiteli tegramin yirmi beş ve üç yüz milimetre disk kapasiteli tegramin otuz olarak üç farklı modeli mevcuttur. Tegramin çift kolon teknolojisine sahip numune tutucu ünitesiyle entegre olarak imal edilmekte ve opsiyonel olarak otomatik dozajlama birimi içermektedir. Tegramin'de pnömatik olarak uygulanan ve aynı anda altı adet numunenin kullanılabildiği iki farklı baskı tipi mevcuttur. Bunlardan ilki merkezi baskı olarak adlandırılan, kuvvetin sadece merkezden uygulandığı ve numune tutucuların kullanıldığı baskı tipidir. Bu baskı tipinde sürenin yanında süreden bağımsız olarak elli ile beş bin mikron arasında yüzeyden aşındırma miktarı hesaplanabilmektedir. Diğer baskı tipi ise tekli baskı olarak adlandırılan, her numune için ayrı baskı ayakları ile kuvvetin uygulandığı ve numune sabitleyici plakaların kullanıldığı baskı tipidir. Bunların yanı sıra numune tutucudan bağımsız olarak manuel hazırlama seçeneğimiz de mevcuttur. Cihazımızda zımparalama ve parlatma yüzeylerinin yerleştirildiği alüminyum disk manyetik özelliklidir ve alt kısmı konik yapıdadır. Bu diskin bulunduğu iç hazne darbelere karşı dökümden imal edilmiş olup iç hazneye birebir geçen şeffaf koruyucu kılıf içermektedir. Yine iç haznede bulunan musluk sayesinde özellikle ısıya hassas numunelerin hazırlama işlemi esnasında sürtünmeden kaynaklı açığa çıkan ısıdan etkilenmemesi amaçlı disk soğutma işlemi gerçekleştirilmekte ve bunun yanında iç hazneyi temizlemeye de yardımcı olmaktadır. Cihazımız kullanımı kolaylaştıran birçok özelliği de içermektedir. Örneğin numune tutucu ünitenin numuneleri kolay yerleştirebilmek amaçlı yüz seksen derece dönebilmesi. Numunelerin başladığı yerde durması, tek tuşla manyetik disk yüzeyinin kurutulma özelliği, iç haznenin otomatik olarak temizlenmesi, dozajlama tüplerinin otomatik olarak temizlenmesi gibi. Cihazın bir diğer özelliği, numune tutucuların cihazın kontrol paneli üzerinden kolaylıkla pozisyonlanması olarak sayılabilir. Son olarak cihazımızın yazılımından bahsedecek olursak, cihazımız metot parametrelerinin detaylı bir şekilde konfigüre edildiği ve kayıt altına alındığı detaylı bir yazılıma sahiptir. Yazılım üzerinden hazırlama, servis ve bakım ile alakalı bütün kontroller kolaylıkla gerçekleştirilebilmektedir. Numuneniz için kusursuz bir çözüm sunan tegramin cihazı ile çiziklerden arındırılmış bir yüzey elde etmeniz artık çok kolay.